Değerli arkadaşlarım merhabalar. Biliyorsunuz pazar, pazartesi, salı, çarşamba buralarda deneme sınavı yaptık. 5 tane deneme sınavımız vardı. 4'ünü yaptık. Bir tanesi de bugün yapacaktık ama bugün benim işlerimin yoğunluğundan dolayı yapamayacağız. Yarın yapacağız ama bunun için bir güzellik yaptık. Madem bugün deneme sınavı yapamıyoruz, ne yapalım dedik arkadaşlar. Ücretsiz bir online deneme sınavı hazırladım. Bu akşam saat 10'da yani 22'de o deneme sınavımıza girebilirsiniz. Tek deneme sınavı 27 soruluk, binlerce öğrenci girecektir. Sıralamanızı göreceksinizdir orada. Sizden istediğim şey şu, tarif edeyim ona göre girin. Arkadaşlar şimdi nasıl giriyoruz deneme sınavına? Google'a giriyoruz arkadaşlar. Google'da arama butonuna kpssdeneme.com yazıyoruz. Yani ben hemen tıklayayım ben de. Yani şu kpssdeneme.com yazıyoruz. Orası bizim sitemiz. O kpssdeneme.com yazdığınızda karşınıza bizim denemelerimiz çıkacaktır. Bunlar ücretli denemeler. TG deneme 50 yazdığınızda bunu %50 indirimle alabiliyorsunuz. Türkiye genelinin TG'si. TG deneme 50 yazdığınızda sepette indirim koduna bu denemelerde %50 indirim kazanıyorsunuz. Peki ücretsiz denemeye nasıl giriyoruz? Zaten açılış sayfamızda burada yazıyor GK tarih Selami Yalçın ücretsiz deneme diyor. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada bizim ücretsiz denememiz çıkacaktır. Onun için de işte ücretsiz deneme sınavına giriş yapmak için tıkla diyor ve ondan sonra şuradan basarak deneme sınavınızı başlatıyorsunuz. Ne zaman? Saat 22'de. Bu akşam saat 22'de. Birincisi bu. Arkadaşlar ikincisi de şu. Dün söylemiştim canlı yayında, bugün tekrar söylüyorum. Bir de sanaldersim.com.tr. Orası da bize aittir. Sanaldersim.com.tr'de bizim sizin için hazırladığımız hazırlık paketlerimiz var. Bunları da incelemenizde fayda vardır. Tamamdır arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Cuma akşamı saat 10'da görüşmek üzere. Bugünü pas geçiyoruz. Hadi bakalım, hoşça kalın. Görüşmek üzere.